Merhaba, yazılım severler, konumuz Dispatch. Dispatch nedir? Dispatch, bir programda bir olayı veya işlemi belirli bir işleve gönderme işlemidir. Bu, bir programcının kodu daha temiz ve okunabilir hale getirmesine yardımcı olur. Dispatch'in nasıl çalıştığı? Dispatch, bir olay veya işlemin gerçekleşmesini sağlayan bir işlevdir. Bu işlev, olayın veya işlemin türüne bağlı olarak farklı işlevleri tetikleyebilir. Dispatch'in kullanım alanları. Dispatch, aşağıdaki gibi çeşitli durumlarda kullanılabilir. Etkinlik yönetimi. Dispatch, kullanıcı etkileşimlerini işlemek için kullanılabilir. Örneğin, bir butona tıklama gibi bir olay gerçekleştiğinde, Dispatch işlevi ilgili işlevi tetikleyebilir. İşlem yönetimi. Dispatch, karmaşık işlemlerin farklı bölümlerini yönetmek için kullanılabilir. Örneğin, bir dosya yükleme işlemini gerçekleştirirken, Dispatch işlevi dosya boyutuna bağlı olarak farklı işlevleri tetikleyebilir. Yönlendirme. Dispatch, kullanıcıları farklı sayfalara veya uygulamalara yönlendirmek için kullanılabilir. Örneğin, bir web sitesinde bir ürün sayfasına gidildiğinde, Dispatch işlevi ilgili sayfaya yönlendirebilir. Dispatch'in örnek kodları: Python kesme işareti kesme işareti kesme işareti Python. Def dispatch event if event eşittir eşittir click kare click event handler elif event eşittir eşittir submit kare submit event handler else kare unknown event handler button on click eşittir dispatch kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kodda kesme işareti dispatch kesme işareti işlevi kesme işareti click kesme işareti veya kesme işareti submit kesme işareti gibi bir olay gerçekleştiğinde çağrılır. Olay türüne bağlı olarak kesme işareti dispatch kesme işareti işlevi ilgili işlevi tetikler. JavaScript kesme işareti kesme işareti kesme işareti JavaScript. Function dispatch event sol küme parantezi if event type eşittir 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 click sol küme parantezi click event handler else if event type eşittir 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 submit sol küme parantezi submit event handler else unknown event handler sağ küme parantezi button add event listener click dispatch kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kod Python koduna benzer şekilde çalışır. Dispatch'in teknik detayları. Dispatch, bir programın performansını etkileyebilecek karmaşık bir kavramdır. Dispatch'in nasıl çalıştığına dair daha fazla bilgi edinmek için aşağıdaki teknik detayları inceleyebilirsiniz. Dispatch mekanizmaları. Dispatch, farklı mekanizmalar kullanılarak gerçekleştirilebilir. Bu mekanizmalar, performans, esneklik ve karmaşıklık gibi çeşitli faktörlere göre seçilebilir. Dispatch maliyeti. Dispatch, bir programın performansını etkileyebilecek bir maliyete sahiptir. Dispatch maliyetini azaltmak için, programcılar uygun dispatch mekanizmalarını ve tekniklerini seçmelidir. Dispatch optimizasyonu. Dispatch maliyetini azaltmak için, programcılar dispatch optimizasyonu tekniklerini kullanabilir. Bu teknikler, dispatch mekanizmasının performansını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Sonuç olarak dispatch, bir programda bir olayı veya işlemi belirli bir işleve gönderme işlemidir. Bu, bir programcının kodu daha temiz ve okunabilir hale getirmesine yardımcı olur. Dispatch, çeşitli durumlarda kullanılabilir ve farklı mekanizmalar kullanılarak gerçekleştirilebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.